Aşağılarda olabilir mi bunlar? Kartallar yüksekten uçar, bunlar alttan uçuyor. Abi iki, dört, beş kişiler az da değil yani. Bir tanesi geliyor koşarak. Demek ki benim altıma gizlenmişler ipneler. Vurdun mu? Bakayım sen neredesin? Ha, sen öbür taraftasın. İbine. Bu şeyde <coughs> bayraklıda biri mi var? Bana mı öyle geldi? O vurulan kişi miydi? Ama kızım bu kahve oldu. Kars'tan mı gelecek? Ben bilmiyorum ki. He? Çünkü arka, arka şey ya. Oyun bitti. Anasını ağlattık boş.